Dostlar merhaba. Bugün sağlıklı bir köy ekmeği yapacağım. Takip edin. Evet dostlar, bir köy ekmeği yapacağım ama biliyorsunuz benim sihirli hamurum var. Artık siz de biliyorsunuz. Sihirli hamurla köy ekmeği yapacağım. Neden sihirli? Her zaman söylüyorum. Tüm ekmek çeşitlerini bu ölçüyle yapabilirsiniz. İnanmıyor musunuz? Yukarıdaki linkten pidelere bakabilirsiniz. Evet, neydi bizim ölçümüz? 400 gram un. 10 gram kuru maya. Ben 4 gram da tuz koyuyorum. 4 gram. Şimdi biz bugün sağlıklı ekmek yapacağımız için biraz da böyle şöyle bir çorba kaşığı çörek otu. O da 15 gram yapıyor. Bir çorba kaşığı keten tohumu. Bir çorba kaşığı susam. 15 gram her biri. Bir çorba kaşığı kabak çekirdeği. Bu da 20 gram yapıyor. Biraz da kekik koyalım. Güzel olur. Bunları karıştıralım. 300 mililitre su. Evet. Avucumuzun içerisinde biraz zeytinyağı. Şöyle. Yoğuralım.
Zeytinyağı, kekik kokuları şimdiden sardı ortalığı. Bunun üzerine kapatıyorum. 2 saat mayalamaya bırak. Dostlar, 2 saat oldu. Bunun içerisine bunu koyalım. Bir fırın kağıdı. Bunu da alalım. Bu fırın kağıdının içine koyalım. Sonra da üzerinden çıkardığımız şeyi yine bunu da bekliyoruz. 1 saat daha. İkinci mayalanma da hazır. Tencereyi fırına koymuştum yarım saat önce. 230 derece ayarladım. Tencere ısındı. Tencereyi dikkatli bir şekilde fırından çıkaralım. Dikkat edin, çok sıcaktır. İsterseniz üstünü çizin. Ben çizmeyeceğim. Çok bekletmeden hemen fırına koyuyorum. 230 derece 30 dakika.
Şimdi fırına tekrar koyuyorum. Yarım saatte böyle pişecek. Dikkatli olun, çok sıcaktır. Dostlar, sonunda çıkarıyorum. Çok güzel olmuş. Keselim. Bekletirseniz böyle dağılmalar olmaz. Şöyle güzel bir ekmeğimiz olmuş. Hangi ekmeğin tarifi ne diye düşünmüyoruz. Bu ölçüyle her türlü ekmek oluyor. Bir başka yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.